Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bu hafta efendim bizim kanala göre normalde e, basit bir konseptten bahsedeceğim. Yani muhtemelen kanalın izleyicilerinin zaten bildiği bir konsept ama tekrar bir kafalarında tazelemek isteyebilirler. E, o kadar çok arkadaşlar altın gümüş yatırımcısı var ki memlekette. Yani çoğunun e, bu anlatacaklarımın tam farkında olduğunu veya kafasında tam oturduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu konuyu netleştirmemiz lazım. Nereden geldi bu konuya diyeceksiniz. İşte tepkilerden, sokakta gördüğümde anlattığımdan vesaireden biraz böyle kafaların karışık olduğunu düşünüyorum. Altın, gümüşün dolar bağlantısıyla ilgili. Yani e, ons altın ne, gram altın ne? Bunların ikisi birbirine nasıl bağlantılı? Bazıları e, altının, gümüşün e, dolardan tamamen bağımsız enstrümanlar olduğunu düşünüyor. Yok öyle değil. Hatta direkt yani olabildiği kadar bağlantılı. E, videonun sonunda o kafanızda çok netleşecek. Haliyle de e, ne zaman altın, gümüş almayı düşünmelisiniz veya ne zaman altın, gümüşü satmayı düşünmelisiniz? E, piyasa görüşünüze göre videonun sonunda gayet netleşecek. Yani olay e, bu bakımda ondan sonra rahatlayacaksınız yani. Onu söyleyeyim. Ondan sonra çok netleşecek olay. Neye bakmanız lazım? Ne zaman almanız lazım? Ne zaman satmanız lazım? Piyasa görüşünüze göre karar vermek açısından. Ama önce bunun nasıl hesaplandığını, bağlantının ne olduğunu size hem kanıtlayacağım, göstereceğim hem de ne kadar büyük farklar yarattığını anlayacaksınız efendim. Durum böyle. Daha uzatmayalım, geçelim grafiklere, buyursunlar. Efendim, şimdi gram altına bakmak istediğinizde Türkiye'deki kodu bunun biliyorsunuz X A U T R'ye yani veya işte girip internetten bakıyorsunuz bir gram altın ne kadar diye. Öyle bir grafik normalde yok arkadaşlar. Yani öyle bir fiyat normalde yok. Hani şey diye bir grafik yok yani. Gram altın T L fiyatı diye bir grafik yok. Veya öyle bir fiyat yok. Bu nasıl hesaplanıyor? Bu şimdi birazdan <laughs> bahsettiğim şekilde hesaplanıyor. Bu, bu platformlarda nereden bakarsanız bakın, işte televizyonun altında gram altın gördüğünüzde de veya işte girip döviz bürosunda da baktığınızda veya nereden bakarsanız bakın ya da e, TradingView'dan vesaireden baktığınızda bakın burada yazar Calculated by TradingView. Hesaplanıyor bu. Bu hesaplanan bir e, enstrüman. Bu hesapta anlık olarak yapılıyor bilgisayarlardan ve siz anlık olarak fiyatın kaç olduğunu görüyorsunuz. Yani normalde böyle bir grafik yok. Altın fiyatı arkadaşlar normalde ons bazında hesaplanır. Bütün dünyada ons bazında trade edilir. Burada da göreceksiniz mesela üzerine gelin TradingView'da gold yazın çıkar. Üzerine geldiğinizde zaten size burada gösterir. Dolar bölü ons şeklinde görüyorsunuz şurada. E, dolar bölü ons. Altının aslında bütün dünyadaki bedeli ons fiyatıdır arkadaşlar. Bir ons altının fiyatıdır. Biz bunun üzerinden Çok basit bir hesaplamayla gram altının fiyatını, gram, ha, ons bu kadarsa o zaman bir gram altın bu kadardır hesaplıyoruz. Bir kere bu kafanızda yerleşsin. Gram altın diye bir şey yok. Altının fiyatı tamamen ons üzerinden hesaplanır. Hatta ben hayatımda hiç baktığımı da hatırlamıyorum gram altın fiyatına. Gram altın grafiğine daha doğrusu. O grafik çünkü sizi yanıltır. Bu grafik üzerinden teknik veya temel herhangi bir <laughs> analiz yapmaya falan çalışmayın. Çünkü o grafik hesaplanan bir grafik. Otomatik çizilen bir grafiktir. Gerçek bir grafik değil. Yani orada gördüğünüz hiçbir destek, direnç vesaire hiçbir şey geçerli değil. Öyle bir grafik yok yani. Bir kere onu söyleyeyim. Çünkü ben böyle orada burada analiz yapanları görüyorum gram altın üzerinden. Yani şimdi anlayacaksınız neden bunun dünyanın en salak şeyi olduğundan. Öyle bir mantık yok çünkü orada destek direnç bir şey olamaz. Ee, aynı Bitcoin T L fiyatı gibi. Bitcoin'in T L fiyatı da mesela hesaplanan bir dolar bazındakinin T L'ye çevrilmiş halidir. O da bir manasız yani. Onun da bir desteği direnci olamaz. Bunun e, desteği direnci vesairesi olacaksa bu grafik üzerinden olur. Yani altın grafiği üzerinden, ons altın grafiği üzerinden olur. Dolayısıyla biz altında düşüş bekliyoruz veya altında yükseliş bekliyoruz dediğimizde kastettiğimiz grafik ons altın grafiğidir. Bütün profesyonellerin bahsettiği ons altın grafiğidir. T L grafik diye bir şey yok yani. Hani bunu e, buradan da netleştirmiş olayım. Eğer birisinin T L grafik üzerinden analiz yaptığını falan görüyorsanız gram altın üzerinden, yani e, hani arkadaşa güzel bir sövebilirsiniz. Çünkü öyle bir mantık yok yani. Zaten şimdi gayet rahat bir şekilde anlayacaksınız. Bir kere bunu bilin. Altın ons grafik üzerinden takip edilir. O TradingView'daki kodu gold'tur. Çoğu yerde de görürsünüz zaten e, ons altın fiyatlarını efendim. Peki bu ons dediğimiz ne abi? Ons. Nasıl yani? Arkadaşlar bir ons altın dediğiniz zaman zaten yazarsanız Google'a çıkar. Bunun e, troy ons'tur e, metallerin ağırlığı troy ons üzerinden hesaplanır. E, işte imparatorluk birimi, ölçü birimi vesaire ons işte biliyorsunuz. E, bir ons arkadaşlar otuz bir nokta on gramdır. otuz bir nokta on gram. otuz bir nokta on gram altının fiyatı şu gördüğünüz gramaja vurduğunuzda. E, Amerika ölçü birimiyle ons, yani imparatorluk veya işte İngiliz daha eski bilmem ne gidersiniz. Ondan sonra onların ölçü birimiyle hesaplanmış. Öyle kalmış, öyle trade edilmiş yüzlerce yıldır. Ee, ama ve lakin bizim birimlere çevirdiğinizde otuz bir nokta on grama tekabül eder. Yani ne demek istiyorum? Şu gördüğünüz fiyat otuz bir nokta on gram altının dolar fiyatı. bin dokuz yüz seksen dolar veriyorsunuz, size otuz bir nokta on gram altın veriyorlar. Tamam mı abi? Peki gram altın nasıl hesaplanıyor? Gram altının hesaplaması bu mantıktan sonra çok basit.
Şimdi bir troy ons, e, ounce veya işte ons altın otuz bir nokta on gram olduğuna göre bir ons altında arkadaşlar bin dokuz yüz seksen dolar ise bir gram altın kaç para olur? bin dokuz yüz seksen bölü otuz bir nokta on yani altmış üç nokta altmış altı dolar olur bir gram altın. bir gram altın altmış üç nokta altmış altı gram olur. Şey, dolar olur. Haliyle bir dolarda atıyorum on dokuz kırk beş ise bugünün para biriminden bahsediyorum. bir gram altın arkadaşlar e, onsla çarparsanız bunu, ya şuraya yanlış yazmışım, altmış üç altmış altı olacak bu. E, bin iki yüz otuz sekiz T L çıkar. bin iki yüz otuz sekiz T L. Bakalım hemen kaç paraymış e, gram altın. bin iki yüz otuz dokuz olmuş biz yazana kadar. Tamam işte. bin iki yüz otuz sekiz T L. Böyle hesaplanıyor. Bu. Çok basit. Peki bu hesabı bilmemiz niye önemli? Bakın. Şimdi mesela altını siz ons bazında bakarsanız arkadaşlar şu anki ons fiyatı, hatta geçen canlı yayında da bahsetmiştim şu grafikten. Şunu açıp bahsetmiştim. Ee, mesela altında geri çekilme bekliyorum bu ara. Hani e, Covid zirveleri ve savaş ve şu an ons altın fiyatı aynı. Ee, ben şu anda eğer bunlardan daha büyük bir risk görüyorsanız altın yatırımı yapabilirsiniz demiştim. Ondan sonra bazıları şey demiş mesela, işte söyleyenler oldu. Abi niye ya altın almayalım işte önümüzdeki dönemde kar edebilir mi? Abi edebilir ama dolara bağlı. Onstan bir şey bekleme. Niye? İşte şu sebepten dolayı. Bakın dediğim gibi Covid zirvesi, ondan sonra savaş zirvesi ve şu an ons bin dokuz yüz seksen dolar. Onsta bir değişiklik yok. Yani altını siz iki bin yirmide Covid zamanında alsaydınız şu anda birebir hala aynı fiyattı. Bakın ons altından bahsediyorum. Aynı fiyat. üç senedir aynı fiyatta mal. Hatta buradan da düşmesini de bekliyorum yani. Şurada almış olsaydınız, iki bin yirmi üç Ağustos'ta almış olsaydınız şu andaki ons fiyatı aynı. Birebir aynı. Haftalık grafikten çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ama ve lakin T L haline bakarsanız bunun üç Ağustos'ta dört yüz elli lira, şurada, şurada dört yüz elli lira. Ondan sonra yedi Mart'ta gene ons fiyatı, burada da ons fiyatı bin dokuz yüz seksen dolar. Bakın üç Ağustos iki bin yirmi bakarsanız bin dokuz yüz seksen dolar ons. Ama T L karşılığı deminki hesaplamadan mütevellit, yani dolar T L'nin e, işe kattığı tarafıyla bakarsanız duruma dört yüz elli T L'ye tekabül ediyor. yedi Mart iki bin yirmi ikide dokuz yüz otuz T L. Bakın yedi Mart iki bin yirmi ikide yine bin dokuz yüz seksen dolar ons.
Bu sefer dokuz yüz otuz T L olmuş. Yani ikiye katlamış. İkiye katlamaktan da fazla yapmış. Neden? Çünkü dolar yükseliyor. Ons değil. Ons yine aynı fiyatta. Ondan sonra şu ana bakarsanız da işte bir Mayıs iki bin yirmi üç itibariyle bin iki yüz kırk T L arkadaşlar. bin iki yüz kırk T L. Ons yine aynı mı? Gene aynı. bin dokuz yüz seksen dolar. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Haliyle siz e, altın aldığınızda aslında burada bütün e, karı siz sadece dolar etkisiyle yaptınız. Hani şurada biz gramı dolarla çarpıyoruz ya, altmış üç nokta altmış altı gramı çıkartıyoruz dolar bazında. Ondan sonra bunu da T L ile çarpıyoruz ya, işte o bir, bir dolar dokuz kırk beş ise gram altın çok başka çıkıyor. on dokuz kırk beş ise çok başka çıkıyor. Atıyorum yirmi beş kırk beş olursa da çok başka çıkar. Ons altının fiyatı aynı olsa da. Aynı olsa da. Bu örneği o yüzden verdim. Çok çarpıcı bir örnek çünkü. üç yıl öncesinin ons fiyatı aynı ama birisi dört yüz elli lira, birisi neredeyse bin dört yüz elli lira. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Ons altın fiyatının aynı olduğu dönemde gram T L fiyatının çok farklı olduğunu açıkça görebilirsiniz. Aynı durum gümüş, gümüş vesaire için de geçerlidir. Onlar da yine ons fiyatından hesaplanır arkadaşlar. Ee, orada da aynı mantık geçerlidir yani. Çok net. Özet. Altın yatırımı yaparken hem ons hem de dolar T L fiyatına dikkat etmelisiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar etkisi var dolar T L'nin ee, gram altın fiyatına. Yani birebir etkisi var. Haliyle siz eğer bir altın yatırımı yapmak istiyorsanız veya işte gümüş yatırımı yapmak istiyorsanız yapacağınız şey şu. Hem ons fiyatına bakacaksınız. O yüzden biz diyorum ya, ben hiç hayatımda açıp da gram altın fiyatına bakmadım yani grafiğine vesaire. Onsa bakarız. Ons çok düştüyse alırız. Ama o sırada doların da düşmeyecek olması lazım. Yani dolar T L'nin de e, nispeten uygun yerlerde olması lazım. Atıyorum dolar T L tarihin zirvesini yapmışken e, siz e, altın almazsınız. Neden? Çünkü altın da zaten potansiyel olarak uçmuş gitmiştir. E, onsun yükselişi dolar T L'nin volatilitesini e, ekseriyetle kaldırmaz. Ons yavaş hareket eden bir üründür. E, dünya rezervidir. E, ondan sonra merkez bankalarının rezervidir. Yani onsta böyle çok sert volatiliteler görmezsiniz. Anca biz bunu işte son atıyorum yirmi yılda birkaç kere görmüşüzdür. O da bir tanesi de Covid'dir. Yani böyle sert hareketler yaptığı falan onsun. Ons normalde yerinde sayar. Çok böyle hareket eden bir mal değildir. E, volatil değildir yani. E, o yüzden dolar T L'nin volatilitesi, oynaklığı e, onsu yer bitirir. Onu demek istiyorum. Yani ilk önce dikkat edeceğiniz, siz altın alacağınız zaman dolar olmalı.
Bakın, altın alacağınız zaman ilk dikkat edeceğiniz şey dolar T L fiyatı olmalı. Eğer siz dolarda, dolar T L'de yukarı yönlü hareket bekliyorsanız, yani dolar yükselir e, diye bekliyorsanız o zaman altın grafiğine bakmanızı tavsiye ederim. Eğer zaten dolar T L'de çekilme öngörüyorsanız siz, onsun hareketi onu karşılamaz abi. Açık konuşuyorum, yılların tecrübesi olarak yani. Ee, önce dolar T L'ye bir bakın yani. Dolar T L'de yükseliş öngörüyorsanız okey. O zaman ons grafiğine bakın. Ons grafiği de size göre alınacak yerdeyse çifte kazanırsınız. Hem onstan kazanırsınız hem de doların yükselişinden kazanırsınız. O yüzden biz mesela altını ne zamanlarda portföylerimize koyuyoruz? Dolarda yükseliş öngördüğümüzde, dolar T L'de yükseliş öngördüğümüzde veya kendimizi koruma amaçlı, yani kriz senaryosu varsa önünde veya hareketli bir durum varsa veya herhangi bir o şekilde bir durum varsa, dolar koruması ihtiyacımız varsa ve ons da güzel yerlerdeyse o zaman alıp portföye ekliyoruz. O zaman alıp portföye ekliyoruz. Neden? Çünkü hem ons bazında kazanalım hem de dolar bazında kazanalım. Dolar sabit kalsa bile, mesela işte son birkaç ayda olduğu gibi dolar sabit kalsa bile ons bazında para kazanabilirsiniz. Mesela işte bizim alıp sattığımız yerlerdeki gibi, mesela bizi bin altı yüzlerdeyken saldırdık, topladık. Dolar sabit kaldı ama biz bu gram bazında neredeyse iki yüz dolar kar yazdık o zamanlar. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Dolar sabit kalsa bile. Ama en azından doların düşmeyeceğine kani olmanız lazım. Ee, demek istediğim herhalde netleşmiştir kafanızda şu an. Çünkü ons sabit kalsa bile dolar T L yükselirse gram altından para kazanırsınız arkadaşlar. Ons sabit kalsın bin dokuz yüz seksen dolarda. Dolar T L yükselirse e, çok basit formülümüzden bakarak e, fiyatın yükseleceğini, gram altın fiyatının yükseleceğini görebilirsiniz. Ons düşerse dolar T L değer kazansa bile zarar edebilirsiniz potansiyel olarak. Yani ons, ons buradan çakılmaya devam ederse, dolar T L'de işte çok az yükselirse veya sabit kalırsa gram altının fiyatı düşer. Zarar edersiniz yani. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Ya da ons yükselir, dolar T L değer kaybederse zarar edersiniz. Atıyorum ons altını aldınız bin altı yüzden, dolar T L bir çakıldı. Onun yükselişi onu telafi etmez yani. Direkt zarar yazarsınız, onu söyleyeyim size. O yüzden e, dikkat etmeniz gereken kısım şu. İkisini de optimal noktalarda yakalarsanız kazancınızı katlayabilirsiniz. Yani e, demin dediğim gibi öncelikle bence dolar T L gözünüzün önüne gelsin. Altın alacağınız zaman eğer dolar, ulan ben buradan dolar alırım, dolar daha yürüyecek, doların yolu var e, veya yükselecek herhalde veya işte önümüz kriz, ya yükselirse kendimi korumaya alayım. Bunu da bir kere kani olun. Ondan sonra altın grafiğini açın. Gold, ons altın grafiğini. O size güzel bir noktayı veriyorsa, güzel bir giriş noktası vesairesi veriyorsa veya çok düştüyse fiyatı, o zaman dolar bazında bir enstrüman olarak portföyünüze ekleyebilirsiniz.
Çünkü işte altın gelip iki bin dolarlara vurduğu zaman onsu, ondan sonra işte ben e, dolar T L'de yükseliş bekliyorum diye gidip bunu almayın. O zaman gidin dolar bazlı başka enstrümanlar alın. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Dolar bazlı fonlar alın. Kur korumalı falan var bu ara bir şeyler, onları kullanın. Vesaire vesaire. Yani dolar bazlı başka enstrüman bakın. Niye altın alıyorsunuz yani? Altını da alabilmeniz için hem dolarda hem ons altında çok uygun fiyatlar yakalamanız lazım ki altın yatırımcısı olun. E, altın tutun elinizde. Çünkü realine bakarsanız işin, e, ons altın şu an iki bin yirmi seviyesinde arkadaşlar. Yani Covid zirvesi seviyesinde şu an gram altın. Yani üç senede üç senede aslında ons altında herhangi bir hareket yok. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Tabii ki volatiliteler oldu. Ama hani ben altın yatırımcısıyım, altını alır tutarım falan diyorsunuz. Altın en iyi kazandırıyor falan diyorsunuz ya. O altın değil aslında hareketi yapan şey. Dolar yani. Demek istediğimi anladınız mı? Çünkü ons altında yurt dışında dolar, yurt dışında mesela Amerika'da bir herif altın yatırımı yapsaydı şu an üç sene öncesi fiyatındaydı. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum yani? Bir, bir, bir dolar kazanmamıştı adam. Çünkü zaten para birimi dolar olduğu için herif beş kuruş kazanamamıştı bu işten yani. Eğer tepeden aldıysa e, yerinde sayıyordu. Veya işte Putin krizi zamanında iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolar olacak onsu diye buralardan alan adam anca daha yeni geldi fiyatı geriye yani. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum ons bazında? O yüzden kafanızda bu netleşsin. Yani ons altın, altın dediğiniz şey sizin şurada gördüğünüz grafiği yaratan şey dolar T L yani. Normalde onsta öyle bir volatilite yok. Yani umarım netleşmiştir kafanızda. Bu çünkü çok önemli bir konsept yani. Ben e, böyle olabildiğince basit anlatmaya çalıştım. Ne zaman altın alınır konusu kafanızda netleşmiştir. Doların yükseleceğini düşündüğünüz zaman ve ons altının fiyatının düşük olduğu zaman. Ama optimum karı etmek istiyorsanız. Eğer dolar T L'de düşüş öngörüyorsanız veya dolar T L'de çok sert hareket görmeyip ons altında çekilme e, potansiyeli görüyorsanız altına girme zamanı değildir. Net. Dediğim gibi sıralamayı böyle yapın kafanızda efendim. Durum böyle. Olabildiği kadar kısa anlatmaya çalıştım efendim. Umarım kafanızda çok netleşmiştir artık bu olay. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.